Ee, Kadınlar Günü, e, kadınlar hayatımızın her anında var. Ee, o yüzden bence Kadınlar Günü gerçekten çok özel bir gün.
Cam tavan diye bir şey duydum. Ee, genelde kadınlara söylüyorlar. Yani söylenen bir şey. Bence söylenmemesi gereken bir şey. Ka- cam tavan da yani kadınlara engel anlamında kullanılıyor. Yani bu işi yapamazsın. Yani bu iş sana göre değil. Yani en kolay örneği mesela futbol. Yani bence yani kadınlar bütün her şeyi başarabilir. Yani her erkeğin arkasında da güçlü bir kadın vardır bence.
Toplumda kadın kelimesi kaba bulunuyor ama erkek veya adam kelimesi kaba bulunmuyor. Ee, bu nedenle kadın yerine başka bir kelime bulmamız gerekmez abi.
Hiçbir sporun bence bir cinsiyeti yok. Ee, zaten geçen bizim de gitmiş olduğumuz kadın milli takım maçında da gördük hepimiz. Yani hiçbir sporun cinsiyeti yoktur bence.
Ee, ben küçüklükten beri erkek arkadaşlarımın sözüne daha çok güveniyorum ama yaşım ilerledikçe bunun cinsiyete ayrılmadığını gördüm. O yüzden iki cinsiyetten de konu alışverişi yapabiliyorum. Ee, ben şahsen küfürü doğru bulmuyorum ve toplumda da kullanılması yanlış bir şey. Lütfen küfür etmeyin.
Ee, bizim evde mesela anneme ben yemekleri toparlamada, çöp atmada yardım ediyorum. Babam evleri temizlemesinde yardım ediyor. Annem yemek yapma, yapmayı annem yapıyor. Böyle böyle iş bölümü yapıyoruz. Genelde ağır işler oldu mu babam yapıyor. Yardım edebilecek konular oldu mu ben yapıyorum. Kadınlar da yani insan olduğu için yoruluyorlar. Biz de erkekler olarak onlara yardım etmemiz lazım.